Sürekli olarak şu söylenir. İşte asitli içecekler sakın tüketme. Bunlar zararlı olabilir. Nedir bunlar? Kolalı içecekler, maden suyu, soda. Bu çünkü işte bebeğe zarar verebilir endişesi var. Böyle bir yanlış var. Peki bu gerçek olabilir mi? Tabii ki gerçek olamaz. Çünkü zaten bir kere öncelikle şunu düşünmek lazım. Mide zaten asit içeren bir ortam. Kaldı ki bizim asitli içecekler dediğimiz şeyler aslında içine, sıvının içine karbondioksit ilavesiyle oluşturulmuş gazlı içecekler aslında. Yani mesela bir sodayı ele alacak olursak su içine karbondioksit gazını verdiğiniz zaman o işte köpüklü hale geliyor. Buna da gazlı içecek deniyor. Halbuki bu gaz aslında tamamen vücudun zaten içinde bulunan karbondioksitten başka hiçbir şey değil. Asitli içecek de değil ayrıca. Peki bunların içinde bebeğe zarar verebilecek herhangi bir şey var mı? Kolalı içeceklerde kafein var. Ama tabii ki bu belli miktarlarda tüketildiğinde bebeğe zarar verme ihtimali yok. Biz anne adaylarına zaten diyoruz ki günde 2 fincana kadar kahve içilebilir. Çünkü içinde kafein olduğu için kısıtlıyoruz ama 2 fincana kadar serbest diyoruz. Gerçi çok daha fazla içenler de var. Özellikle Avrupa ülkelerinde anne adayları açıkçası hamilelikte kahve tüketimlerini sınırlandırmıyorlar. Ama yine de biz tabii ki 2 fincandan daha fazla en azından mideye zarar vermesin diye önermiyoruz. Aynı şey asitli, tırnak içinde asitli yani gazlı içecekler için de geçerli. Günde 1 veya 2 tane maden suyu veya kolalı içecek tüketilmesinde ne anne açısından ne de bebek açısından hiçbir sakınca yok.